Dostlar yepyeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Piyasaya sürekli yeni telefonlar sürülüyor. Hatta bir tanesini de kısa süre önce hepimiz gördük. Ama bazı markalar var ki her yeni telefon çıkardığında bir önceki telefonun tasarımına çok fazla bağlı kalıyorlar. İşte biraz kamerayı büyütüyorlar, birazcık sağa sola kaydırıyorlar ve hadi biz yeni telefon yaptık, bu da bilmem kaçıncısı diyorlar. Ha bazen de biz bunu çok yaptık artık değiştirelim deyip daha kötü bir tasarıma dönüyorlar. Ama bir marka var ki tasarım konusunda gerçekten telefon piyasasında çığır açıyor. Nothing markasını artık hepimiz biliyoruz. Kısa süre önce size Nothing Phone 3a'nın bir videosunu yapmıştım ve o videoda demiştim ki eğer isterseniz 3a Pro'nun videosunu da yaparım. Sağ olun, siz de yorumlarda istediniz. İsterseniz ilk önce tasarımıyla başlayayım çünkü Nothing bu işi cidden çok iyi yapıyor. Arka tarafta yuvarlak bir ada görüyoruz. İçinde de 3 kamera ve bir de flash farklı bir düzende yerleştirilmiş. Bu kameranın detaylarına az sonra geleceğim. Şeffaf bir tasarıma sahip ve bence bu artık Nothing'in alamet farikalarından birisi. Şöyle bir baktığınızda hem farklı güzel bir görünüm var hem de size Nothing olduğunu hissettiriyor. Bir artısı da 3A serisiyle birlikte arka tarafta artık polikarbonat değil cam kullanılıyor. Eğer önceki serilerden bir Nothing telefon elinize geçtiyse 3A serisinden bir telefon aldığınızda bu arkadaki malzemenin farklılığını elinize hissedeceksiniz. Ufak bir olumsuzluk söyleyebilirim. Çok fazla parmak izi tutuyor arkadaşlar. Aslında bu bence malzemeyle alakalı değil de şeffaf bir tasarıma sahip olduğu için muhtemelen daha net fark ettiriyor kendini. Hani hiçbir şekilde etrafa temas etmeden sürekli elinizde durursa öyle bir hani ufaktan bir pantolona bir tişörte silme isteği veriyor size, onu söyleyeyim. Şimdi şeffaf tasarımı alamet farika dedim ama bunun dışında bence Nothing'in kendisiyle birlikte öne çıkan iki farklı özelliği daha var. Birincisi arka tarafta gördüğümüz bu glif ışıkları. Hemen size bir örnek göstereceğim. Şu anda glif arayüzündeyim ve burada yapabileceğim pek çok özelleştirme var. Öncelikle glif ışıklarımın parlaklık düzeyini seçebiliyorum. Açıkçası ben hep en parlakta kullandım. Hani madem elimde var böyle üstüne bastıra bastıra kullanayım diye. İlk olarak zil seslerinde glif ışıklarını kullanabiliyorsunuz. Olayımız da şu dostlar. Diyelim ki masanın üzerine bu şekilde ekran kapalı olacak halde bıraktınız ve telefonunuz çalıyor. Sessizde kendisi. Ben genelde telefonumu sessizde kullanırım mesela. O yüzden benim gibiler için çok büyük bir nimet. Ben size menüde de gezdiriyorum bir yandan. Farklı farklı ışık senkronları var. Bunlardan istediğinizi seçebiliyorsunuz. Ha şunu söyleyebilirsiniz. Tamam telefonun çaldığını gördüm de belki benim için önemli bir arama değil. Sizin için önemli birisi aradığında bunu ayrı bir senkronla da görebiliyorsunuz. Bakın burada özel kişiler var. Eklediğiniz kişiye farklı bir senkron belirlediğinizde ekranı görmeseniz bile buradaki ışıklardan kimin aradığını anlayabileceksiniz. Aynı şeyi mesajlar için de yapabiliyorsunuz bu arada. Ama glif ışıklarını kullanabileceğiniz farklı yöntemler de var. Örneğin kendi glif ışıklarınızı oluşturabilirsiniz. Bunu size söyleyeyim. Sağdan mı vereyim, soldan mı vereyim, başka yerimi aydınlatayım. Bakın bunu yaklaşık 10 saniyelik şekilde istediğiniz tuşlara basarak kaydedebilirsiniz. Kaydet diyelim. Modem 1 olsun. Bakın şu anda benim kendi belirlediğim glif ışıklarını görüyorsunuz. Aynı şekilde isterseniz müzikleri görselleştirebiliyorsunuz. Mantığımız da şu. Bakın şimdi hemen size YouTube'dan bir
Haydi haydi haydi. İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Bulutlardayım.
Kabım baba Müslüm Gürses.
Bu şekilde ortama uyum sağlayacak <laughs> müzikler de açabiliyorsunuz. Umarım ortamınız böyle değildir. Onun dışında yapabileceğiniz farklı şeyler de var. Örneğin sesi açıyorum. Bu şekilde yukarıdaki ışıktan sesin açıp kapandığını birlikte görebiliyoruz. Ayrıca diyelim ki yemek siparişi verdiniz ve adım adım evinize yaklaşıyor. Aynı şekilde buradaki ışıklar da olabiliyor. Bir kronometre kurduğunuzda aşağı doğru azalıyor. Sürenin bitişini görüyorsunuz. Yani olay şu aslında. Bence Nothing'in en büyük sağladığı artılardan birisi. Benim telefona bakarak sürekli dikkatimi dağıtmama gerek yok. Telefonun ekranı kapalı durumda bile olsa benim için önemli bir bildirim gelince anlayabiliyorum. Önemsiz bir bildirimse bakmama gerek bile yok. Onun dışında farklı özelliklerle de sürekli ekrana yapışık kalmamı engelliyor. Aslında birçok marka mantıken ürününü her an kullanmanızı ister. Ama Nothing biraz da sizin hayatınızın verimliliğini düşünüyor. O yüzden markaya genel anlamda bir artı yazıyorum. Hatta sizi düşündüğü bir başka artı da var ki bu da ikinci alamet farikası olacak, anlatacağım. Sağ tarafta tuş kilidinin hemen altında gördüğünüz Essential Key adı verilen tuş. Bu tuş günlük hayatınızda size çok fazla yardımcı olacak. Bu tuşa basılı tutarak isterseniz ses kaydı alabilirsiniz ya da bir kere basarak ekran görüntüsü, iki kere basarak da hem ses hem de ekran görüntüsünün tamamının kaydolduğu Essential Space adı verilen uygulamayı açabiliyorsunuz. Bunun da en büyük artısı şu. Bir önceki videoda da aslında Nothing Phone 3a'yı anlatırken de bundan bahsetmiştim. Benim gün içinde aklıma birçok video fikri geliyor. Ya da hangi markayla ne konuşacaktım, kime neyin haberini verecektim, akşam eve giderken ne alacaktım, birçok şeyi ben sürekli notlarıma yazıyorum. Bunları da unutmamak için yapıyorum. Bazen de unutmamak için bu notu yazmam gerektiğini unutuyorum. Böylece her şeyi unutmuş oluyorum. Bu da biraz üşengeçlikten dolayı aslında. Şimdi tuş kilidini açacağım da, uygulamaya gideceğim de, buradan notumu yazacağım da, göndereceğim ya da kaydedeceğim falan, bunların hepsini boş verip sadece telefon elimde, aklıma bir şey geldi. Nothing Phone 3a Pro'nun Reels videosunu yapmayı unutma. Bitti. Şu anda Essential Space'e bu ses direkt olarak kaydoldu. Ve istersen bunu fikirlerim olarak bir tarafa not edebiliyorum. Ya da mesela şu an stüdyoyu değiştiriyorum. Işıklarım biraz daha farklı. Belki gözünüze çarpmıştır. Arka tarafa bir tane kitaplık tarzı bir şey koymayı düşünüyorum. Bu yüzden de bir kitaplık arayışındayım. Ya da siz de evinize koltuk almayı düşünüyorsunuz. Yatak almayı düşünüyorsunuz. Kahve makinesi almayı düşünüyorsunuz. Bambaşka bir probleminiz var ama bir arayıştasınız. İşte böyle anlarda diyelim ki Google'da geziyorum ya da herhangi bir videoda bir koltuk gördüm, bir kitaplık gördüm. Tak diye bir kere basıyorum tuşa, ekran görüntüsünü alıyorum. Koltuk kısmına atıyorum, kitaplık kısmına atıyorum. Böylelikle benim aradığım ya da günlük hayatta aklıma gelen hiçbir şey havaya uçmamış, Essential Space'e kaydolmuş oluyor. Aslında fiziksel tuşların azalacağı düşünülüyordu gelecekte ama bir tuş eklemesiyle klasik gibi görünen, standart gibi görünen bir hareket yaparak günlük hayatta bizim çok işimize yarayacak bir fayda sağlamış oluyoruz kendimize. O yüzden açıkçası Nothing Phone 3a Pro'yu kullandığım süreçte, ki 3 ay kullandığımda da bunu yaşamıştım, çok fazla not kaydettim. Bu sayede çok daha az şey unuttum. Hatta sırf bu unutmamalarım sayesinde daha fazla içerik paylaşabiliyorum. <laughs> Tabii tüm bu işlevleri ve daha fazlasını yapabilmesi için de iyi bir işlem gücüne ihtiyacı var. Cihazda Snapdragon 7S Gen 3 yer alıyor. Çok kısa zaman öncesinin aslında amiral gemisi işlemcisi. Sonraki işlemcilerin çıkmasıyla biraz daha geri planda kaldı ister istemez ama çok iyi bir işlemciden çok iyi bir fiyat performans işlemcisine döndü. Bunun sebebi de aslında işlemciyle uygulamalar çok entegre çalışabiliyor. Bu yüzden de bataryasının gücünü Maksimum seviyede koruyabiliyor. Zaten onu fiyat performans ürünlerinin aranan işlemcisi yapan da bu dostlar. Çünkü iyi bir bataryanız var, iyi bir telefonunuz var. Bir de bu işlemciyi koyunca batarya ömrünüz de uzuyor. Telefonun ısınması konusunda böyle elimize alamayacağımız derece hiçbir şekilde olmayacaktır. En azından benim kullandığım süreç boyunca böyle olumsuz bir deneyim yaşamadım. Hatta fiyat bandına baktığımda bu bantta gerçekten kullandığım en serin telefonlardan birisi olabilir. Bunu düşünmemiştim ama şu an fark ediyorum diyebilirim. 5000 mAh'lik de bir bataryası var. Bu bataryada farklı işlevler için son derece yeterli. Hatta bununla ilgili güzel bir kağıt üzeri veri var. 11 saat PUBG oynayabilirsiniz. 26 saat video izleyebilir ya da 45 saat telefonda konuşabilirsiniz. Bunların hepsini toplam değil tabii ki, ayrı ayrı. Ya onu yapacaksın ya onu yapacaksın, öyle düşünün. Bu da can yani bununki de. İşin diğer güzel tarafı da bu bataryayı 50 wattla hızlı şekilde şarj edebiliyor oluşunuz. Bu da yine bir kağıt üstü veriye göre 19 dakikada %50'ye, yaklaşık 56 dakikada da %50'den %100'e geleceği anlamını taşıyor. Aslında bu da gayet değerli bir oran. Bu bataryanın yanında Nothing size bir de güzel bir vaat veriyor aslında. Diyor ki 3,5 yılın sonunda, bu da yaklaşık 1200 döngüye karşılık geliyor. %90'lık pil sağlığımı koruyacağım ben diyor. Bu çok iyi bir oran. Daha kısa süre önce bir yeni çıkan telefonun videosunu yaptım. Şimdi üst üste markaları bildirmeyeyim diye geçirmiyorum. Orada insanlar ben bir sene kullandım %81 pil sağlığım, bu bana 3 sene daha gider falan diyorlar. Yani 3 senenin 3,5 senenin sonunda %90'lık bir pil sağlığını vaat ediyor olmak. Şimdi direkt bir reklam cümlesi olmasın diye söylüyorum. %90'dan sapsa bile 3,5 yılın sonunda %60'a gelmeyecek bu pil. Anlatabiliyor muyum? O yüzden bence değerli bir vaat. Ha, bunun yanında hazır vaat konusu gelmişken 3 büyük Android güncellemesi ve 6 yıl boyunca da güvenlik güncellemesi alacağını Nothing size garanti ediyor. Bu da bir başka artı. Şarjla ilgili şunu da söyleyeyim ama kutunun içinden kablo çıkıyor ancak adaptör maalesef yer almıyor. O iş artık sizde. Ön tarafa geldiğimde ise beni 6.77 inçlik AMOLED bir ekran karşılıyor. 120 Hz'lik bu ekran HDR10 Plus destekliyor ve maksimum noktada 3000 nitlik parlaklığa kadar çıkıyor. 1080'e 2392 piksel ve ekran gövde oranı da %88. Gayet iyi bir oran bence. Çerçevesi oldukça ince. Genel olarak Nothing Phone 3a Pro'yu elimde tuttuğumda gayet iyi hissettiğimi söyleyebilirim. Öylesine bir telefon olmadığını size fark ettiriyor gerçekten. Tabii elinizin altında olan bir de şu kamera kısmı var. Arka tarafta üçlü bir set yer alıyor. İlk 50 megapiksel çözünürlüğe sahip ana kameramız f1.9 diyafram açıklığına sahip ve bu oran sayesinde düşük ışıklı ortamda yapacağınız çekimlerde hiç fena olmayan bir performans veriyor. Video konusunda ise 4K 30 FPS'lik çekimler yapabiliyorsunuz. 60 FPS'lik çekimler yapmak isterseniz de 1080p bunu destekliyor. İkinci kamera ise f2.6 diyafram açıklığına sahip periskop telefoto. Bu kamerayla 3x'e kadar neredeyse kayıpsız optik zoom yapabiliyorsunuz. Performansında hiç fena olmadığını söyleyeyim ki zaten video boyunca gördünüz, görmeye devam edeceksiniz. Ha şunu söyleyeyim, eğer düşük ışıkta çekim yapacaksanız ana kamerayı tercih etmeniz özellikle diyafram farkından dolayı bence daha mantıklı olur. Ya da f2.2 diyafram açıklığına ve 8 megapiksel çözünürlüğe sahip geniş açıyı deneyebilirsiniz. Bu da kullandığım sürede memnun kaldığım kameralardan birisi oldu. Çözünürlüğe baktığımızda 8 megapiksel sanki kulağa küçük geliyor olabilir ama burada bir ekleme yapmam lazım. O da Nothing'in kendine özgü olan TrueLens Engine 3.0 yazılımı. TrueLens 3.0 Nothing telefonlarda kameranın daha iyi fotoğraf ve video çekmesini sağlayan akıllı bir yazılım. Kısaca da şöyle söyleyeyim. Renkleri daha doğal gösteriyor, karanlık ve aydınlık bölgeleri dengeliyor, gece çekimlerinde ayrıntıları netleştiriyor ve sahneye göre ayarları otomatik yapıyor. Yani bunun sonucunda da çektiğiniz fotoğraflar daha canlı, daha net ve daha gerçekçi oluyor ki bence bir Android telefon kamerasında en önemli şey gerçekçiliği bozmamak. Çünkü bunu her videoda söylüyorum ama bazı telefonlar var, 10.000 lira mesela telefon. Ben sana o kadar güzel bir görüntü çekeceğim ki falan diyor. Ya bakıyorsunuz bir tane ağaç çekmişsiniz, tamam mı? Yemyeşil. Bir tane deniz çekiyorsunuz masmavi böyle. Sırf onu biraz daha güzel göstereceğim diye işi gerçekçilikten çok fazla çıkarıyorlar. O yüzden bence bir Android telefonda renklerle gerçekçiliği aynı anda korumak çok değerli diye düşünüyorum. Boğazım acıdı. Hatta bu gerçekçilik konusu özellikle ön kamerada bayağı şikayet ettiğimiz bir şey. Yine Nothing bunu gayet iyi kotarıyor. Ön tarafta da 50 megapiksellik bir selfie kamerası var. Diyafram açıklığı ise f2.2. Bu kamerayla da 4K 30 FPS'lik video çekimleri yapabiliyorsunuz. 1080'e 60 yine arka kamerada bahsettiğimle aynı.
Şu anda videomu Nothing Phone'un ön kamerasından görüyorsunuz. Hem videonun netliği bu şekilde hem de sesimi böyle duyuyorsunuz. Artık yorum size kalmış diyorum.
Şimdi gelelim isterseniz işin son sözüne. Nothing bence ilk piyasaya çıktığında birkaç yıl önce ya böyle bir marka varmış, nasıl telefonlar yapıyor ya falan dedirtiyordu insanlara. 2A ile birlikte gayet iyi bir noktaya geldiler ama 3A serisiyle artık piyasanın bu segmentinde Nothing diye bir telefonun varlığı kabul edilmiş durumda ve kabul edilmek zorunda. Bunu da şuna dayanarak söylüyorum. Nothing Phone 3A'yı inceledim. Zaten videosu kanalda yer alıyor. Şimdi 3A Pro'yu da inceliyoruz ki bu telefonlarla bayağı da zaman geçirdim. O yüzden günün sonunda baktığımda Nothing'in 3A serisi gerçekten alınabilecek bir düzeyde. 3A videosunu da izlemeyi unutmayın ama 3A Pro bu videonun şu an başrolü kendisi. Kesinlikle alınabilecek bir düzeyde. Ben güvenli satın alım linkini açıklamaya bırakacağım ama size bir sorum var. Öncelikle Nothing Phone 3a Pro'da en çok beğendiğiniz özelliği merak ediyorum. Onun dışında da video ile ilgili eleştirileriniz varsa, merak ettiğiniz ve benim açıklamayı atladığım bir şey varsa bunların hepsini yorumlarda yazabilirsiniz. Olabildiğince okumaya ve tamamını cevaplamaya çalışıyorum. Video hoşunuza gittiyse, biraz olsun faydalanmanızı sağladıysam beğenip kanalıma abone olursanız çok ama çok sevinirim. Onun dışında bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.